Kıymetli izleyenler, geçmişe dair ipuçları vermeye devam ediyoruz. Bugün de sizlere Elmalı'da ortaya çıkan Kızılbel Tümülüsü'nden bahsedeceğiz. Milattan önce 525 yıllarına tarihlenen önemli bir tümülüs. Bu tümülüs Elmalı'nın 5,5 kilometre güneybatısında Elmalı Yuvakara yolu üzerinde doğal bir tepe üzerinde yer alan mezar odası yığma toprak ve taş ile örtülü bir tümülüs mezardır. Güneyinde Karagöl, kuzeyinde Elmalı Dağı, batısında Balıkçı Dağı ve doğusunda muhteşem Bey Dağları ve Kızlar Sivrisi yer almaktadır. Mezar odası kireç taşı bloklardan inşa edilmiştir. Taşların dışı kabaca işlenmiş, iç yüzeyleri ise dış kısmına göre biraz daha iyi düzenlenmiştir. Mezar odası dikdörtgen şekilde tek bir odadan oluşmaktadır. Üçgen yükselti çatı dört büyük bloğun yan yana paralel olarak yerleştirilmesiyle yapılmıştır. Taban taş bloklar ile döşenmiş mezar odasında bir kline ve ufak masa yer almaktadır. Resimler direkt olarak taşa kırmızı, mavi ve siyah renkler kullanarak tatbik edilmiştir, resmedilmiştir. Mezar odasını süsleyen duvar resimleri arkaik Doğu Yunan stilinde olup biraz önce de verdiğim tarih gibi M.Ö. 525 yıllarına tarihlenir. Kızılbel duvar resimlerinin İsa'dan önce 6. yüzyılda bulunduğunu bilmemize rağmen günümüze neredeyse hiç ulaşmamış duvar resim sanatının örneklerinden olması açısından önemli tümülüsler arasında yer almaktadır. Kıymetli izleyenler, Kızılbel Mezar Odası'nın duvarlarında hangi konular işlenmiş isterseniz hep birlikte inceleyelim. Önce batı duvarıyla başlayalım. Batı duvarında büyük ihtimalle mezar sahibinin resmedildiği savaşa gidiş konulu resim yer almaktadır. Savaşa giden bir figür vardır. Arabası inmiş, gözü arkada resmedilmiştir. Muhtemelen olarak arkada bir eşi var veya bir sevgilisi vardır. Savaşa gidiyorum ama gözüm arkada diye resmedilmiştir. Diğer aile mensupları da ayakta ve diz çökmüş şekilde onu savaşa uğurlar tarzı resmedilmiştir. Üst kısımda ise elinde lotus tutan kanatlı koruyucu bir yaratık uçmaktadır. Mitolojik bir figür resmedilmiştir. Sağ tarafta mezar sahibi kline üzerinde uzanmış olarak resmedilmiş. Klinenin altına Yine Karaburun mezarında gördüğümüz gibi bir köpek ve çeşitli hayvanlar yer almaktadır. Bu duvarda yer alan diğer sahneler ise silahlanan askerler, bir boğanın kurban edilme hazırlığı, savaş arabasının gelişi ve sunular taşıyan kadınlardan oluşmaktadır batı duvarında. Doğu duvarındaki sahnede ise sahnede ölen kişinin yaşamdan alınmış olaylar olduğu tahmin edilmektedir. Bunların en başında güreşler gelir. Biliyorsunuz o dönemden itibaren demek ki Elmalı'nın bir güreş sevdası varmış, bir güreş tutkusu varmış. Daha sonra geyik avı, sandalda yaban domuz avı ve savaş arabalarının önünde yol olan bir grup piyade gibi sahneler doğu duvarında yer alan önemli sahnelerdir. Kuzey duvarında ise mitolojiden alınmış bazı olaylar resmedilmiştir. Hemen alt kısmında 14 kürekçinin çektiği bir teknede bir kişi oturan bir adamın getirilişi vardır, seyahati vardır. Bu muhtemelen bu mezar sahibi, hemen oturan kişi, şemsiye altında oturan kişi muhtemelen mezarın sahibidir. Profesör Doktor Melik bu ilk mezarı bulduğunda çok şaşırmıştır. Çünkü Elmalı ve kayık çok alakasız gibi gelmektedir ilk başta. Çünkü Elmalı'nın kıyıya en yakın uzaklığı 60 kilometredir. Ama önemli kişilerin mezarları sıradan yerlere yapılmaz. Burada resmedilen yerde muhtemelen Karagöl'dür. Bey 14 kürekçinin çektiği bir tekne içerisinde Karagöl'de seyahat ettiği anlatılmıştır. İkinci sırada ise hemen soldan sağa doğru ilerleyen kadın ve erkek figürleri, mavi renkte çıplak erkek figürü, önünde sıralanmış ve sunular taşıyan hizmetkarlar, sola doğru oturan bir kadına yakaladığı hayvanları sunan kahraman yer almaktadır. Üçüncü sırada ise yine sağa doğru oturan bir adam ve sağa doğru ilerleyen iki at. Ortada sağa doğru oturan bir figür, arkasında onu yelpaze ile serinleten bir kişi ve nöbetçiler önünde diz çöküp istekte bulunan bir kişi ve sağa doğru ilerleyen kalkanlı askerler yer almaktadır. Dördüncü sırada ise sola doğru ilerleyen atlar gibi sahneler yoğun bir şekilde yer almaktadır. Güney duvarda ise kafası kesilmiş Medusa'dan dünyaya gelen Kiseor ve Pegasus ile kaçan iki Gorgon resmedilmiştir. Bu sahnenin üst kısmında bir boğaya sarılmakta olan aslana ok atan okçular görülmektedir. En yukarıda ise Homeros'un İlyada'da anlattığı gibi Troya Savaşları betimlenmiştir. Anadolu'daki tümülüs mezar geleneği Frigyalılar ile ortaya çıkmıştır. Kızılbel, Likya mezar mimarisi formu ile yerel geleneği temsil eder. Ancak resim sanatı Yunan sanatı ile bağlantılıdır. Duvar resimlerinin stili Doğu Yunan etkisini ortaya koyar. Konular ise Yunan, Truva ve Likya mitolojisinden alınmıştır. İşte hem Yunan, hem Troya hem de Likya mitolojisinden alındığı için bu mezar önemli buluntular arasında yer almaktadır. Sadece resimler seyahat eden bir grup Yunan sanatçının çalışması olarak görülemez. Bu nedenle bu duvar resimlerinin Likya, İonya, Frig, Lidya uygarlıklarının karmaşık ilişkileri ve birbiri üzerindeki etkisini temsil etmesi açısından önemli mezarlar arasında yer almaktadır. Kıymetli izleyenler, bugün sizlere Elmalı'da ortaya çıkarılan İsa'dan önce 525 yıllarına tarihlenen çok önemli bir tümülüsten bahsettik. Vedamızı da sizlere bir Likya şiiriyle yapmak istiyorum. Beni bulamazsan üzülme. Eşyalarımı bulacaksın. Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce yıl öteden parmak izlerimiz değecek birbirine. Beni bulamazsan kelimeleri bul. Yaralarımız değsin birbirine.